Merhaba arkadaşlar, ben Sude, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok hayat hilesi 2 videosunu çekeceğiz. O zaman hemen başlayalım. İlk TikTok hayat hilemiz arkadaşlar. Ben yumurtayı deldim ya, konuşamadım. Yumurtayı bu şekilde delip getirdim çok uzun sürmesini ve içini yıkadım arkadaşlar. Birazcık çatladı ama bence sorun değil. Telefonun flaşını açtım ve bu şekilde koyuyorum. Karanlık ortamda denerseniz daha güzel olur bence. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Evet. Bu TikTok hayat hilemiz arkadaşlar başarılı. Evet, şimdi diğer TikTok hayat hilemiz arkadaşlar. Bazen biliyorsunuz ki yemek yerken veyahut da başka bir şey yaparken, içecek içerken elimiz kayıyor ve düşüyor bardaklarımız veyahut da dökülüyor bu şekilde. Bunun için balonun ben şöyle ucunu kestim arkadaşlar. Ve bu şekilde şimdi bunu bardağımın üzerine, daha doğrusu altına taktım. Ve bu şekilde şimdi düşmeyecekmiş. Bakalım. Arkadaşlar gerçekten bu da işe yarıyor. Bu da TikTok hayat hilemiz arkadaşlar başarılı oldu. Diğer TikTok hayat hilemiz arkadaşlar. Örneğin bazen bizim yanımızda bir pergelimiz olmayabiliyor. Ve bunun için ataşlarımız yanımızda varsa şimdi ataşlarımızı birbirine geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, üçünü geçirdim birbirlerine bu şekilde. Ve sonra bu kalemimizin birisine iki tane kaleme ihtiyacım var. Birisini buraya, diğerini de şunun ucuna takıyoruz ve bu şekilde döndürüyoruz kalemimizi. Bir dakika. Evet, bu şekilde oldu. Yaptığımızda gerçekten çok güzel bir yuvarlak oldu arkadaşlar. Ve bunun ucuna mesela bir tane daha takıp daha da büyük bir şey yuvarlak yapabiliriz. Örneğin ben bir tane daha takacağım hatta. Daha büyük yuvarlak olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, birisini takıyorum, birisi çıkıyor. Kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde yine bunu koyuyorum. Ve buradan şu şekilde. Ama arkadaşlar bu birazcık büyük olduğu için tam olmadı. Çok büyük oldu hatta. Bu yüzden tam olmadı. Şöyle masaya geliyor arkadaşlar. Ama sonuçta oluyor mu? Oluyor. Sadece çok büyük oldu daha demin. Diğer TikTok hayat hilemiz arkadaşlar. Şimdi birbirlerine kalemleri açıyorum ve birbirlerini şu şekilde değdiriyorum. Birazcık tutuyorum. Tutup hemen birazcık bekletip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağıdır tutuyorum. Bir de bakalım olmuş mu olmamış mı diye bakacağım.
Gerçekten de arkadaşlar oluyor, hem de çok güzel gözüküyor. Siz bunu 3 renk de yapabilirsiniz. Ben 2 renk yaptım. Bunu galiba birazcık az tutmuşum. Bunu ve siz birazcık daha fazla tutabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha da güzel olabilir. Evet, kapaklarını da kapatıyorum. Arkadaşlar bugünkü TikTok hayatlarım bu kadardı. Eğer videomu beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada TikTok hayatları videoların devamı da gelecek arkadaşlar. Açıklamaya iki link bırakacağım. Onları takip edip ve videolarını beğenirseniz çok mutlu olurum. Onlar da benim arkadaşlarım. Dediğim gibi arkadaşlar görüşmek üzere.